Dostlarım herkese selam. CoinCim kanalına hepiniz hoş geldiniz. LUNC Coin'i inceleyeceğiz. Sadece LUNC Coin özelinde bir video olacak. LUNC Coin'deki tüm detay ve gelişmeleri ele alacağız. Fiyat bandı analizi, kısa, orta ve uzun vadede LUNC Coin hangi seviyelere gelir? E, Do Kwon süreciyle ilişkili bildiğiniz üzere LUNC Coin Do Kwon davasına ilişkin detay gelişmeler neler? E, bunları ele alacağız. Delist olayları vardı, delist iddiaları. E, bunları konuşacağız. E, videoya geçmeden önce abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Ufak bir duyurumuz var. dexrp ön satış projesi, X R P'nin resmi ön satış projesi e, yerel ağda faaliyetlere başladı. Ayrıca Coinbase, LBank ve CoinGecko gibi platformlara da eklendi arkadaşlar. Listelenecek yıl sonuna kadar, yani aralığa kadar listeleme geliyor. Şu anda bir tane dexrp token on dokuz cent arkadaşlar ve alım fırsatı hala veriyor. Ön satış devam ederken satın almak isteyen dostlarımız açıklamalar ve yorumlardaki satın alma linkiyle doğrudan satın alabilir. dexrp coin'e giriş yapabilirler. Gel gelelim konumuza. Öncelikle arkadaşlar LUNC Coin'de ne durumdayız? LUNC Coin fiyat bandı Bitcoin iğneledi. üç nokta, bak üç kez iğneledi daha doğrusu. Bu iğnelemeyi gerçekleştirdiğinde LUNC Coin harekete geçti. Seviye altmış sekiz direncine geldi. altmış sekiz kırılabilseydi şayet LUNC Coin önü yüzde yedi ile altmış iki direncine de gidecekti. Yani şu anki fiyat itibariyle yüzde on iki halen gerçekleşmemiş bir kar yatıyor arkadaşlar. Dip noktadan, bakın dip noktadan Bitcoin ile birlikte yaklaşık yüzde dokuz yükseldi bu coin. elli iki pardon elli sekiz burada direnç, yani destek aslında da direnç olarak kabul ediyoruz düşenden çıktığı için. Ee, elli iki kırılsaydı şayet burada daha önce de elli ikiden sık sık tepki aldı. yüzde on dörtlük şu elli ikiden tepki alınca hareketini rahat veriyor. Yani üç sıfır altmış ikilere rahat geliyor. Bu da bizlere şunu sorduruyor arkadaşlar. Biz de diyoruz ki LUNC Coin elli sekizi kırarsa yaklaşık altmış iki ila önü yetmiş birlere kadar uzuyor. yüzde yirmi üç ile. Yani şuradaki yatay havuz bizim aslında korkulu rüyamız oldu. Biz bu yatay havuzdan yetmiş ikiyi kırıp çıkabilsek önümüz ilk etapta seksen, daha sonra da arkadaşlar üç sıfır on üçlere kadar gidiyor. Yıl sonuna kadar ben Ethereum eğer ki A T H tazelerse yüzde yüz yirmilik bir LUNC Coin hareketi bekliyorum. üç sıfır on iki on üçler LUNC Coin'de olması, gelmesi gereken seviyeler arkadaşlar. Ee, ama ve lakin LUNC Coin şu an, şu anda şu gidişatta elli sekizi kırıp altmış ikiyi kırıp yetmiş üçe gelmesi lazım. Yani şu üç etaptan oluşan kısa vade hareketini verebilse üç sıfır seviyelerine LUNC Coin'de net bir şekilde konuşacağız. Evet, merak edilen Do Kwon davasını bir ele alalım. Do Kwon arkadaşlar iki bin yirmi altı Şubat ayında Serbest kalacak. Er ya da geç bu tarihte serbest kalacak. Bu tarihe kadar da serbest kalabilir. Dava duruşma detayları gelirse e, yıl sonuna kadar e, serbest kalabilir. Do Kwon'un serbest kalması doğrudan Lunc'u beklenmedik bir harekete, yükselişe sokacaktır. Şu anda zaten LUNC yatırımcısı naçizane fikri bu şekilde. Adamlar içeride tutuyorsa bir nevi Do Kwon da çıkarsa bir de oradan hani bir şeyler olur mu diye tutan çok fazla tanıdık LUNC yatırımcısı var çevremde. Ben de bir nevi aslında Do Kwon'a da dayanarak Do Kwon çıkarsa LUNC uçar, yükselir diye düşünüyorum. Ayrıca LUNC zaten yok orada delist olmuş, burada delist olmuş, beni hiç ilgilendirmiyor arkadaşlar. LUNC Binance borsasında halen ekli ve Binance borsası her ayın birinde, yaklaşık dört gün önce yine yakım yaptı. Her ayın birinde düzenli olarak yakım yapıyor. Binance delist etmediği sürece beni diğer borsalar ilgilendirmez. Çünkü Binance delist etmediği sürece yarın bir gün LUNC yükseldiğinde o borsalar Lunc'u tekrardan listeleyecekler arkadaşlar. Bakın da görün. Yarın bir gün LUNC toparlanırsa, Do Kwon serbest kalır, dava duruşmadan bir şeyler çıkar. O borsalar delist eden borsalar tek tek geri listelerler. Kaldı ki bir borsa delist etti diyebiliyorum. Ee, varsa farklı borsalar yorumlarda belirtin. Yani durum vaziyet LUNC Coin'de bu şekilde. Ben Do Kwon'un serbest kalacağını düşünen cephedeyim ki kalacak da zaten bayağıdır e, hapis hayatı yaşıyor. Do Kwon serbest kalırsa da alt, e, LUNC Coin'de yükseliş tetiklenir. Bir diğer yandan da Ethereum beş bin doları kırarsa LUNC Coin'de bahsettiğimiz o hareketlenmeleri görebiliriz. Piyasa zaten pozitif yükseliyor. Ethereum, Bitcoin yükseliyor. Bu altcoin'lere, nitekim Lunc'a da yansıyacaktır arkadaşlar. Tabi detaylar geldikçe konuşuruz. Şu an durum vaziyet LUNC Coin'de bunlardan ibaret. Ha, bu söylediklerimiz tabii ki de grafikle tam ters orantıda, grafik düşüyor kırmızıda. İşte sen ne anlatıyorsun diyenler de olabilir ama benim LUNC Coin'de bahsettiğim orta uzun vadede düşünceler arkadaşlar. Ee, hemen yarın yükselse zaten herkes LUNC alırdı. Benim düşüncem orta uzun vadede Lunc'un kazandıracağı yönde. Yıllardır da bu yüzden içerideyiz. Bu yüzden bekliyoruz. E, Do Kwon'dan gelecek bir haber yükselişi tetikleyecek. Ethereum yükselirse yükseliş tetiklenir. Halihazırda oylamalar, teklifler, versiyon güncelleştirmeleri, ekosistemin diri olduğunu görebiliyoruz. Halen Binance yakımı var. Bunlar çok önemli. O yüzden ben LUNC Coin'i sepetimde her zaman tutarım arkadaşlar. İstediğim seviyelere gelmeden de satmam. Yorumlarda düşüncelerinizi belirtin. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca bu DEXRP ön satış projesi alım fırsatı veriyor. Halen alabiliyorsunuz ön satış devam ederken. Almak isteyenler inceleyebilirler. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşene dek hoşça kalın.